Bolu Milletvekili İsmail Akgül. Türkiye Cumhuriyeti muazzam bir fedakarlığın, muhteşem bir mücadele azminin eseridir. Türk milleti istiklalini perdeleyen, hürriyet onurunu zedeleyen her türlü saldırıya karşı kahramanca direnmiş, kurtuluş destanını şehit ve gazilerin fedakarlığıyla yazmıştır. Türk milleti işgal ve esarete boyun eğmemiş, cumhuriyet fikrinin aydınlattığı yolda geleceğini inşa etmiştir. Türklüğün özgür ve bağımsız ruhuna en uygun yönetim biçimi olarak Cumhuriyet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eseri Türk milletine yüz yıllık emanetidir. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın ki Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Cumhuriyet, Türklüğün yeni yüzyılında yeni yolumuzu aydınlatan ışığımız, Gazi Mustafa Kemal Atatürk yine yolumuzu gösteren gök bölümüz olmaya devam edecektir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve kurucu kahramanlarımızı rahmet ve saygıyla anıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı yüce Türk milletine kutlu olsun. Teşekkür. Ederim.